Selamlar arkadaşlar. Luna Classic'te önemli bir duyuru var. Sizlerle birlikte bunları incelerken Bitcoin ve genel kriptodaki son durum, önemli alımlar, boğa beklentileri, pump gündemi gibi birçok değineceğimiz ana faktörler olacak. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. İlk olarak bakış yaptığımızda Luna Classic fiyatlarının 4.07'ye doğru bir pozitifliği hem Terra coinleri arasında hem de USD Classic yatırımcıları tarafından heyecan uyandırmış durumda. Benzer bir şekilde ortak yükseliş ile devasa bir kazanç beklentisi tabii ki Terra topluluğunun arasında bulunan gelişmeler arasında yer alıyor. Bu süreç içerisinde tabii ki bizlerin beklentisi pozitif yönlü olması, ancak şu anda gelişmeler ve duyurulara baktığımızda da yine önemli faktörler devam ediyor. Do Kwon gündeminden önceki videoda bahsettik. Do Kwon'un af gündemi Trump tarafından gerçekleşmesi bekleniliyor ki Trump'ın kripto destekli önemli açıklamaları, önemli kişilerin serbest bırakılması gibi faktörleriyle kriptoda birçok etkeni oldu. Do Kwon'un da davasının ertelenmesinin ana sebepleri olarak bunun olduğu söyleniliyor tabii ki. Gündemimizdeki gelişmeler şu anda bu yönde ilerlediğini net bir şekilde sunabiliriz. Ki baktığımız zaman ekstra olarak arkadaşlar gündemimize gelen yine Luna Classic kısmı önemli duyurular var. Luna 2 airdrop dağıtımları Terraform Labs bölüm 11 iflas davasının tazminat ödemelerinden sayılacak mı söylentileri var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada Luna 2 dağıtımları amaçlanıyordu. Ancak airdrop'un gerçekleşmesiyle ilgili belirsizlikler ve yasal sorunlar var. Do Kwon ve Luna Foundation Guard yani LFG'ye yönelik Kore'de yasal soruşturma nedeniyle bu işlemler devam ediyordu. Ve ekstra olarak Terraform Labs dilekçe tarihiyle birlikte paraya çevrilmiş kazançlar kripto zarar miktarını hesaplanmasında yatırımcının kaybını azaltan unsurlara dikkat aldığını, kayıp başvurusu gündemi var bildiğiniz üzere, bunlar da bizler için önemli olduğunda ekstradan belirtilen açıklamalar bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. Tabii ki gelişmeler bizler için önemli. Son duyurular hem Terra Coin'ler hem Do Kwon taraflı sıkı bir şekilde takip ediyoruz ve bunun yanı sıra Bitcoin kısmına baktığımızda özellikle 104 binlere kadar yükselen bir yükseliş ve ufaktan bir yatay görebiliyoruz. Bu mumun 110 binlere doğru tekrardan bir gelmesi, 110 bin dolarları karşılamamız ciddi anlamda mümkün olabilir. Ancak bunun haricinde bir dalgalanma sürecine yeni belirli bir süre girebiliriz. Bu süreç içerisinde ABD Başkanı Trump'ın açıklamaları önemli olacak ki gündemimizde olan ABD ve Çin'in yine gümrük vergisine yönelik anlaşma ve görüşmelerinin olduğunu biliyoruz. Bu süreç içerisinde tabii ki bizler için önemli olacak gelişmeler söz konusu durumda. Bunları sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Ekstra olarak ABD Başkanı Donald Trump'ın oğlunun yüklü miktarda Ethereum aldığını söylenen iddialar var arkadaşlar. Ethereum gündemi de ciddi oranda yüksek ki potansiyelini ciddi oranda yükseltmişti. Bitcoin'in yeniden toparlanması ile birlikte Burada gördüğünüz üzere Bitcoin'de BlackRock'un yine önemli Bitcoin alımları var. Michael Saylor'ın Bitcoin üzerine önemli açıklamaları var. ABD ve Çin'in İsviçre'de bir araya gelmesi gündemi var. Ve ekstra olarak da gördüğünüz üzere ABD Başkanı Donald Trump'ın oğlu Eric Trump'ın 138 bin adet Ethereum aldığı söylentileri bulunuyor. Bunlar gündemimizde olan önemli iddialar ve boğa ve pump gündemini de giderek arttırmış durumda ki ABD Başkanı Donald Trump'ın kendisini kriptonun ilk başkanı seçmesi ve kripto yönünde önemli adımları atması ile birlikte de beklentileri yüksek seviyelere çıkardığını net bir şekilde sizlere sunup aktarabiliriz arkadaşlar. Ekstra olarak da son olarak da Luna Classic beklentileri ciddi anlamda yüksek. Şöyle fiyat grafiğine geçerek de belirtmek isterim arkadaşlar. Burada şu anda 4 sıfırlar gündemdeyken fiyatların yükselerek 3.04'lere kadar bir yükseliş gerçekleştirme ihtimalleri iddiaları ortaya atılıyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtelim. Bunlar incelediklerimiz, sadece kendi görüşlerimiz ve analizler, başka kullanıcıların söylediği iddialardan ibaret olduğunu belirtelim arkadaşlar. Yine kripto gündeminde son dakika gelişmeleri olarak sizlere sunacağız, aktaracağız. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yapacağınız yatırımlardan sizler sorumlusunuz. Kendi risk ve analizleriniz doğrultusunda yatırımlarınızı yapmanızı özellikle tavsiye ederiz. Son kararları sizler veriyorsunuz. Yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar tekrar belirtelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, video like atıp yorum atmayı unutmayın. Biz sizlerden destekleri bekliyoruz. Herkese bol kazanç. Sonraki videolarda görüşmek üzere.